Evet arkadaşlar, birinci soruya baktığımızda üç tane farklı kütleye sahip eşit hızlı kütlemiz O noktasında buluşuyorlar. Burada çarpışmadan sonra e, esnek olmadığı için bir arada hareket edecekler. Hangi yönde hareket edeceğini soruyor. Şimdi arkadaşlar baktığımızda bunların momentumlarını bir belirleyelim. E, burası M V, burası üç M V, burası iki M V. Baktığımızda üç M V iki düzeltiyorum üç M V ile M V çarpıştığını varsaysaydık buradaki çıkacak olan momentum iki M V olacaktı. Momentum olarak değişimini hesaplamış gibi olalım. Yani vektörel olarak topladığımızda iki M V bu yönde olacak. Baktığımızda iki M V de bu yönde olduğuna göre toplamda e, hesabını değil sadece yönünü sorduğu için yönünü belirtelim. iki M V iki M V eşit olduğuna göre bire bir oranından üç yönünde hareket edeceğini söyleyebiliriz. Buradaki yapmamız gereken sadece momentumlarını vektörel olarak e, bir değer, yani bir kuvvet olarak hesaplayabilmek. Eşit sürede olduğuna göre momentumlardaki değişim bize itmeyi verecek. Oradaki F sayesinde bire bir oranını bulup üç yolunda devam edeceğini söyleyebiliriz. Cevabımız bundan dolayı Ceyhan.